Selam dostlar, Full Football kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arsenal ve Real Madrid arasında dönen çarpıcı transfer dedikodularını konuşacağız. Özellikle William Saliba, Arda Güler ve Endrick'in etrafında dönen bu heyecan verici gelişmeleri masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Arsenal'in bombası, İngiliz devi Fransız stoper William Saliba için Real Madrid'e takas önerisi sundu. Arsenal, Saliba'yı satmak istemiyor ama eğer Real Madrid bu anlaşmaya Arda Güler ve Endrick'i dahil ederse kapılar açılabilir. Arsenal, Saliba'ya 100 milyon euro değer biçiyor ve oyuncunun sözleşme yenilememesi durumunda pazarlığa hazır. Ancak Real Madrid'in patronu Florentino Perez bu takas fikrine şimdilik soğuk bakıyor. Real Madrid ise Saliba'yı kadrosuna katmak için kararlı. Ama işleri kolay değil. Saliba'nın sözleşmesi 2027'ye kadar devam ediyor ve Arsenal'in transferdeki sert tutumu İspanyol devini zorluyor. Madrid riskli bir stratejiyle Saliba'yı 2026'da sözleşmesinin bitimine bir yıl kala daha düşük bir bonservisle almayı planlıyor. Tabii bu plan Saliba'nın transfere ikna olmasına bağlı. Çünkü genç yıldızın Avrupa'dan birçok talibi var. Peki Real Madrid sadece Saliba'ya mı kilitlenmiş? Hayır. Kulübün radarında iki genç yetenek daha var. Jorrel Hato ve Dean Huijsen. Her ikisi de savunmada büyük potansiyel vaat ediyor. Özellikle Hato'nun sol bek oynayabilmesi onu ekstra değerli kılıyor. Eğer Real Madrid bu yaz veya 2026'da bu isimlerden birini almazsa başka kulüpler kapıyı çalabilir. Çünkü Avrupa'da birçok takım savunmasını genç yıldızlarla güçlendirmek istiyor. Şimdi gelelim transfer dedikodularının bir diğer yıldızına, Arda Güler. Real Madrid'de beklediği forma şansını bulamayan milli yıldızımız Avrupa'nın radarında. İspanyol basını Liverpool'un Arda için 60 milyon euroluk bir bütçe ayırdığını yazıyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe'nin kasasına %20'lik paydan tam 12 milyon euro girecek. Dahası Liverpool'un Arda'yı almak için Alexis Mac Allister'ı takasta sunabileceği konuşuluyor. İspanyol medyası Arda'nın olağanüstü bir yetenek olduğunu ancak Madrid'de kendini kanıtlayamadığını söylüyor. Arda'nın Real Madrid macerasına bakalım. 2023 yazında Fenerbahçe'den 30 milyon euroya transfer oldu. İlk sezon sakatlıklarla boğuştu ama son bölümde farkını gösterdi. Bu sezon ise sadece 33 maçta 1170 dakika oynayabildi. 3 gol, 7 asistlik performansı var ama az süre alması İspanyol basınında tartışma konusu. Teknik direktör Carlo Ancelotti de bu yüzden eleştirilerin hedefinde. Evet, futbol dünyasında heyecan bitmiyor. Sizce Saliba Real Madrid'e gider mi? Arda Güler Liverpool'da parlayabilir mi? Yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız daha fazla transfer dedikodusunu birlikte konuşuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.